Efendim, İçim Yanar ile zirveye çıkan ve Gassal dizisinin yıldızı sevgili Şahin Kendirci ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz Şahin Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Vallahi çok güzel hissediyoruz. Çünkü birazdan aşık olduğumuz işi yapacağız. Kıbrıs'tayız. Kıbrıs seyircisine selamlar buradan şimdiden.
Efendim zaten heyecanınız inanın ki bana bile geçti. Şu an zaten dışarıda coşkulu da bir kalabalık var ve sizi bekliyor ve güçlü sesinizi de bekliyor. Efendim güçlü ses demişken aslında öncelikle İçim Yanar parçası biliyorsunuz ki sevgili merhum Ferdi Tayfur'un çok güçlü bir parçasıydı. Evet. Siz bunu da zaten çok güzel bir şekilde seslendirdiniz. Bunun akabinde zaten yine çok güçlü bir sesimiz, yine merhum Müslüm Gürses'in zaten başrolünde oynadığınız bir muhteşem bir başyapıt var. Öncelikle bu güçlü şahsiyetleri hem canlandırırken hem de bu güçlü parçaları seslendirirken neler hissediyorsunuz?
Ya çok onurlu, mutlu, gururlu hissediyorum. Çünkü çok değerli isimler, bu saydığım isimler Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses. Onlarla aynı coğrafyada büyümüş olmanın mutluluğu, şansı, kıymeti benim için çok büyük. O yüzden aynı coğrafyadan, hatta aynı sokaklardan, aynı memlekette doğup büyümek, aynı yerlerden gelip şimdi onları temsil edecek, onları anacak şekilde, unutturmayacak şekilde şarkılarını seslendirmek ve onlara layık olmak çok kıymetli benim için. Umarım ömür boyu yaşatırım onları. Onları anımsatacak ömür boyu güzel işler. Onların şarkılarıyla, kendi yaptığım şarkılarla, yani onların insanlarda bıraktığı o kıymetli hale ömür boyu ben de inşallah hizmet ederim. Onları yaşatırım, kendi yaptığım işi yaşatırım ve arabeski yaşatırım.
Bundan inanın ki hiç şüphemiz yok Şahin Bey. Bunun akabinde peki sahneye çıkmadan önce ya da bir müzik bestelemeden önce ya da bir parçanızı söylemeden önce hiçbir ritüeliniz var mı?
Ya sahneye çıkmadan önce dua ederim ben hep. Duam vardır. Öyle bir gereksiz yani şeylerim, totemim, şunu yapayım da duvara bakayım da şu an iyi geçecek gibi bir şeylerim yok ama dua ederim bol bol yani.
Çok güzel. Peki ilhamınızı nereden alıyorsunuz?
Ruhumdan, duygulardan alıyorum.
Wow. <laughs> Çok güzel efendim. Peki bunun akabinde son olarak hem müzikseverlere hem Şahin Kendirci hayranlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz yolumuzda çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Allah'a şükür, Allah'ın nasip ettiği her şeye şükür ederek ilerliyoruz. O yüzden bizi takip edenler, sevenler, yaptığımız işleri dinleyenler, takip edenler şunu bilsinler ki onlar bildikleri Şahin Kendirci her zaman üstüne koyarak o çizgide hiçbir zaman başka bir tarafa kaytarmadan, duruşuyla da yaptığı işlerle de hiçbir yere kaytarmadan kendi yolunda Allah izin verdiği sürece ömür boyu ilerleyeceğim inşallah.
İnşallah efendim. Peki bonus olarak sormak istiyorum. İleride peki bu güçlü sesinizle yine güçlü yorumlarla birlikte bir albüm gelir mi?
Albümler havada uçuşacak canım. <laughs> Yakında bir tane geliyor zaten. İleride inşallah sevenlerimiz istediği sürece üretmeye devam edeceğiz.
Efendim başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kıbrıs Türk Haber ailesi olarak zaten biz sizi yakından takip ediyoruz. Her zaman da yanınızda olacağız ve eminim ki zaten bu başarı basamaklarında güçlü bir şekilde tırmanıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bundan da hiç ümidimiz yok ki en çok da iyi yerlere geleceksiniz.
Çok teşekkür ederim. Ben de başta siz olmak üzere Kıbrıs Türk ailesindeki şu arkamızda çalışan bütün ekip, kameraman abimiz ve Kıbrıs Türk ailesinde çalışan herkese selamlar. Bütün Kıbrıs'a selamlar.